Uludağ'da Yamaç Paraşütü Festivali vardı. Katılanlardan biri festival bittikten sonra mesaiye geç kalmamak için çalıştığı fabrikanın bahçesine paraşütle indi.
Trafik mırafik yok direkt.
Sabahın köründe mi kalktın abi?
Adam işe geç kalmış.
Paraşüt tutkunu işçi mesaiye geç kalmamak için fabrikaya paraşütle indi.
Adam havadan geliyor.
Sen
Fabrikanın orta yerine indi. Sonra eşyalarını toplayıp işine devam etti.
Fabrikaya geç kalmayayım diye erken saatlerde çıktık. Fakat bir beş on dakika geç kaldık.
Bursa'da bir mobilya fabrikasında çalışan Adem Keskin, Uludağ'daki Yamaç Paraşütü Festivali'ne katılmıştı. Fabrikadaki mesai saati yaklaşınca otuz kilometrelik yolu trafiğe takılmamak için paraşütle gitmeye karar verdi.
Evet arkadaşlar, Uludağ'dan çıktım. Fabrikaya uçarak gidiyorum.
Dönüp
Abi geliyor. Üstüne inmesin bak. Trafik mırafik yok direkt.
Sabahın köründe mi kalktın abi?
Paraşüt tutkunu işçi beş dakikalık gecikmeyle de olsa işbaşı yaptı.
Adam işe geç kalmış.
Arkadaşlar heyecanla karşıladılar. Şaşırdılar.